Merhaba arkadaşlar, Yeni Dünya YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Uğur Yıldırım. Bugünkü konu koronavirüs ve deprem hakkında konuşacağım arkadaşlar. Video konusu zaten az önce söyledim. Ketçaplı uzun makarna yiyerek koronavirüs ve deprem hakkında konuşacağım. Ben de böyle uzun makarna yaptım ve ketçap sıktım arkadaşlar. Böyle. Buyurun arkadaşlar. Arkadaşlar, malum bildiğiniz gibi dünyada koronavirüs var. Yani Covid-19. Hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. Tedbirli olmamız gerekiyor. İşimizi sağlam almamız gerekiyor arkadaşlar. Birinci kural temizlik, yani temizlik, hijyen. Ellerimizi yıkamalıyız. Dezenfekte etmeliyiz yani. Dezenfekte etmeliyiz. İkincisi sosyal mesafe. Üçüncüsü de maske. Birincisi temizlik, hijyen, sosyal mesafe ve maske. Neden maske arkadaşlar? Şimdi malum hepimiz hapşırdığımız zaman ister istemez karşı tarafa da yanımızda biri varsa onun üstüne baloncuk geliyor. Hepimiz insanız. Ama maske olduğu zaman hiç değilse bu risk azalmış oluyor. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz elimizden gelen gayreti gösterelim. Tedbirimizi alalım. Temizliğimize dikkat edelim. Ve bu virüsten dolayı kimsenin yanına gitmeyelim. Gerek duymadıkça, çok acil olmadıkça dışarı çıkmayalım. Kamu çalışanlar hariç. Ve şöyle bir şey var. Dünyada da bir koronavirüs sıkıntısı var.
Birçok da ölen olmuş. Allah ölenlere rahmet, mekanlarını cennet etsin, kalanlara Allah sabır versin. Bizim ülkemizde de var maalesef. Allah hepimize sabır versin. Az önce bahsettiğim gibi temizlik, hijyen, sosyal mesafe ve maske. Bunlara dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bir insan tedbir almazsa, ya bana bir şey olmaz derse sıkıntı yaşar. Ve el sıkışmayalım arkadaşlar. Böyle sarılmayalım şimdilik. Niye? Çünkü hepimiz ayrı bir yere gidiyoruz. İşte olur ya, farkında olmadan virüs bulaştırabiliriz. Kimsenin günahına, vebaline girmemeliyiz. Ve başkasının virüs bulaştırarak başkasının hastalanmasına ve ondan sonra ölmesine sebep olmayalım. Bu kul hakkıdır arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Ve dünyada bayağı sıkıntılı. Diğer ikinci bir konu arkadaşlar, deprem. Neden şimdi onu söyleyeceğim. Arkadaşlar, malum binaların çoğu depreme dayanıklı değil. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da çoğu belki de dayanıklı değil. Ama Japonya'da öyle sağlam binalar yapıyorlar ki beşik sallanır gibi sallanıyor ve hiçbir şey olmuyor. Ancak tsunami olursa oluyor, yıkılıyor. Malum belli bir zaman önce Elazığ'da deprem olduydu. Elazığ şehrinde, Türkiye'de deprem olduydu daha önceden. Kaç ay geçti bilmiyorum üzerinden. Ve belli bir süre sonra İzmir'de oldu. Belki dünyada duymuştur haberlerde. Allah ölenlere rahmet, mekanlarını cennet eylesin. Allah kalanlara sabır ve selamet versin. Ve bir iki gün önce de Elazığ'da tekrar deprem olmuş. İnşallah bina yıkılmamıştır. İnşallah kimseye bir şey olmamıştır. Hele bir de şu sonbahardan kışa geçiş olunca daha da sıkıntı. Ketçap uzun uzun makarna yaptım. Üstüne de arkadaşlar ketçap döktüm. Vallahi bilmiyorum oldu mu da. Mis mis.
Arkadaşlar, hani ben az önce iki konu konuşacağım dedim ya, doğru. Sözümde doğruyum. Koronavirüs ve deprem. Başka bir konu daha var. Nedir? O da israf. Nedir israf? Yani mesela ekmek alıyorsun. 10 tane, 20 tane misal ya da hadi 5 tane, 10 tane de. Bir iki tanesini yiyorsun. Geriye ne kalıyor? Kaç tane ekmek kalıyor? Küfleniyor, ondan sonra çöpe. Yazık değil mi ya? Bu israf oluyor. Verdiğin paraya yazık. Bir de yemekler. Yemek yapıyorsun. Tamam, güzel yap. Eyvallah. Ama ne oluyor yemek? Bir tabak yiyorsun. Doyuyorsun. Dolaba kaldırıyorsun. Unutuyorsun. Örnek veriyorum sadece. Örnek. Unutuyorsun. Kaç gün dolapta kalıyor. Ondan sonra onu yemek istemiyorsun. Çöpe döküyorsun. Ve çöpe döküyorsun. Yazık yani. Küflenmediği sürece, kötü olmadığı sürece hayvanlara ver ya. Sokak hayvanlarına ver ya, ne bileyim. Tavuğun varsa, ineğin varsa, herhangi bir hayvan besliyorsan onlara ver yesin. Tavuklar da yiyebilir, kedi, herhangi bir hayvan yer. Çöpe dökme. Ekmek kuruduysa ekmek yani tavuğa da verebilirsin. Fark etmez. Onu ıslatıp ondan sonra onun yumurtalı kavurmasını da yapabilirsin. Bak, ekmeği küflenmediği sürece. Toplum olarak dünyada, toplum olarak hem Türkiye'de hem dünyada ekmeği yemeği israf ediyoruz. Yani bu bir gerçek. Keşke israf edilmese. Ne bileyim kaç milyar ton gıda çöpe gidiyor belki de. Bilemeyiz. Kaç milyar adet ya da kaç milyar ton ekmek çöpe gidiyor belki de. Ama yazık yani onu işte hayvanlar var. Hayvanlara verin ya. Hani ne bileyim Afrika'da bir sürü insan var. Ekmek bulamıyor, su bulamıyor yani. İnsanlar var Afrika'da. Güzel olmuş ha. Bakın. <coughs> Güzel yapmaya çalıştım.
Ve virüslere karşı ellerimizi yıkayalım. Markete, otobüse, yani otobüse bindiğimiz zaman, markete gittiğimiz zaman dönüşte ellerimizi dezenfekte edelim, yıkayalım. Ayrıca tuvalete girdiğimiz zaman da ne yapacağız? Ellerimizi yıkamamız lazım. Başka bir yere gideceğimiz zaman da maske takmamız lazım. Bunu göz ardı edemeyiz arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz lazım. Sağlığımız çok kıymetli arkadaşlar. Yani bugün sağlığın yerindedir ama yarın bir gün olmayabilir. Sakat da kalabilirsin, felç de olabilirsin, kanser de olabilirsin. Olabilirsin de olabilirsin. Yani belli olmaz. Dünya hali, bugün zenginsindir, yarın fakir olabilirsin. Dünya malı dünyada kalır. Kim götürebilmiş ki? Hiç vefat edip de dünya malını götüreni gördünüz mü? Yok, ben görmedim şahsen. O yüzden sağlığımız için şükredeceğiz. Bizi yaratana şükretmemiz lazım. Ve binalarımızı sağlam yapmamız lazım. Sağlam olması gerekiyor. Ve ne kadar sağlam depreme dayanıklı bina olursa o kadar güvenli evlerde otururuz. Japonya'da raylı sistemli yüksek katlı binalar yapıyorlar. Ne oluyor? Depremde yıkılmıyor. Tsunami olursa, büyük toprak kayması olursa ancak yıkılıyor. O şeydeki gibi değil. O yabancıların çevirdiği filmlerde tsunami filmleri var ya, onlar gibi değil. Onlara bakmayın. Onlar bilim kurgu. Bir de bu şey var arkadaşlar. 2004'te tsunami felaketinde yüzlerce insan ölmüş. Allah rahmet eylesin. 2004'te ben 16 yaşındaydım. Şimdi ise 32 yaşındayım. 32 yaşındayım. Allah ömür verse 10 Mart'ta 33 yaşına gireceğim. Bu da beni iyice doyurmaya başladı ha bu makarna. Güzelmiş bu makarna da.
Ketçaplı makarna. Hep salçalı yapardım makarnayı. Neyse arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.